Günaydın arkadaşlar. Hoş geldiniz Serbesin YouTube kanalına. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Burada da Türkiye'mizin geçmiş olsun. Ölenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara başsağlığı diliyorum. Hepsine de Türkiye'mizin hepsine de geçmiş olsun. Kurban oldum Allah'ım bir daha yaşatmasın. Acımız çok büyüktür arkadaşlar. Kurban oldum Allah'ım tekrarını nasip etmesin. Burada da arkadaşlar bugün biber saracağım. Yaprak. Hayat devam ediyor arkadaşlar. Mecbur her şey yapmak için. Bu biberi haşlayacağım arkadaşlar. Sıcak suyunu suyu kattım. Bugün de yaprak sarayım dedim. Bu kırmızı kuru biber arkadaşlar. Bunu biz böyle az da kaynar suyun içinde beş dakika kadar dolandırıyorum. Alıyorum bunu. Patlıcan, yaprak. Bunları da bugün sarayım dedim. Kurban olduğum Allah'ım hastanede yatan hastalarımıza acil şifalar diliyorum. Tekrarını göstermesin. Kurban olduğum Allah'ım yardım etsin. Tüm Müslümanlarımız herkese kurban olduğum bunu kimseye yaşatmasın. Arkadaşlar deprem olandan bu yana on beş gün, on beş on altı gün oldu. Hiçbir video atmadım. Geçen bir attım. Atmadık, üzüntülüydük. Çekmek de istemedik. Çekme, çekemedik de üzüntümüzden. Ama ne yapacaksın? Gene de hayatta oldu muydu? Yemekte, içmekte, her şeyde oluyor arkadaşlar. Biberimiz haşlandı arkadaşlar. Onu alacağım. Hani yaprağın içinde biber kurusunun dolması güzel oluyor. Patlıcan olsun. Bu da arkadaşlar kuru patlıcanlarımız. Bunları hep böyle Türkiye'den getirdiydim. Yaprağın aralarına saracağım arkadaşlar.
Böyle kaynar suyun içine bir dolandıracağım. Yumuşadı mıydı fazlayla kaynatmayacaksın. Çok çok da yumuşadı mıydı iyi olmaz. Zaten daha pişecek. Hemen sıcak suyu da gördüğünüzü yumuşuyor arkadaşlar. Bunlar haşlanırken arkadaşlar ben yaprağımı yıkayayım. Yazdan topladığım, salamura yatırdığım yapraklarım arkadaşlar. Bunları da şimdi yıkayacağım. Sapsarı arkadaşlar, hiç de bir şey olmuyor. Tuzunu güzel katmıydı. Bunların tuzunu yıkayacağım. İç malzememi hazırlayacağım arkadaşlar. Şimdi patlıcanı da bir daha karıştırayım. Patlıcan biberden biraz daha sert. Böyle arkadaşlar haşlıyorum. Yumuşacık. Sarması kolay olur. İç malzemeyi hazırlayalım. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar biberimizi yıkadık. Patlıcanı da yıkadım. Şimdi bulgur iç malzememizi bulgurunu katıyorum. Büyür değil arkadaşlar, bulgur katıyorum. İki çorba tabağı bulgur kattım. Pirinç katıyorum arkadaşlar. Pirinçle pirinçten az daha mı katayım? Üç çorba tabağı da iki bulgur kattım. Üç tane de çorba tabağıyla pirinç kattım arkadaşlar. Bunu şimdi yıkayacağım. Güzelce bunu yıkayayım arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu yıkadım. Şimdi iç malzemelerimi katacağım. Arkadaşlar bulgurla pirincimizi güzelce kattım, onu yıkadım. dört beş tane soğan çektim, onu ilave ediyorum. Bu isot arkadaşlar, içinde eşki iyi oluyor. Bir tatlı kaşık, iki tatlı kaşığı isot kattım arkadaşlar. İki tatlı kaşığı pul biber ekledim. Yarım tatlı kaşığı karabiber ekledim arkadaşlar. Toz biber, acı değil arkadaşlar, sade toz biber. Bir tatlı kaşığı nane ekliyorum. Nane de güzel tat veriyor, iyi oluyor. Buzdolabına çıkartmış olduğum maydanozdan da ekleyeceğim arkadaşlar. Maydanoz daha lezzetli oluyor. Yazdan bahçemize toplamış olan maydanozumuzdan da ekleyeceğim. Bu da maydanoz arkadaşlar. Buzdolabına katıp koyduydum. Şimdi baktım.
Bir yemek kaşığı da tuz atıyorum arkadaşlar. İçinizi gözükmüyor mu? Bir yemek kaşığına da tuz ilave ettim. Şimdi zeytin, sıvı yağımızı da ilave edeceğim arkadaşlar. Sıvı yağsı biraz bayağı bir döktüm arkadaşlar. İçim fazla. Arkadaşlar bunun her şeyini kattım. Malzemelerini, biberini, soğanını, maydanozunu. Şimdi bir de salçamı katmadım. Salçayı da katayım. Bir dolusu yemek kaşığıyla sal, bunun salçası çok oluyor arkadaşlar. İçinde çok salçası. üç üç yemek kaşığı da dolu dolu salça kattım arkadaşlar. Şimdi bunu yoğuracağım. Yaprağımı da yıkayacağım. Biberi de haşladım. Sarakana görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar yıkadım biberlerimi, yapraklarımı tuzunu hep yıkadım. Bunlar salamurdu. <laughs> Görünmüyor. Gene kimse yok çünkü. Yapraklarımı arkadaşlar böyle yıkadım sıcak suyla. Biberlerimi de haşladım, patlıcanları da haşladım. Şimdi bunları böyle alıyorum. İçimi de hazırladım. Sehpanın üstünde tertemiz güzel sildim. İçimi de her şeyini katakana gösterdim arkadaşlar. İçimin de tadı tuzu çok güzel olmuş, baktım. Şimdi bunu arkadaşlar yemeğim var ama aslında hazırlayayım. Çocuklar yaprağa geri zamanı geldi. Daha yapraklar bayağı var. Yapraklarımı bile yere seriyorum arkadaşlar. Sehpanın üstünü tertemiz sildim. Şuradan alayım da. Bir tane karşı getireyim. Arkadaşlar bunun için isot attığın zaman biraz maya hoş oluyor. Yaprakta da maya hoşluk iyi oluyor. Birer birer tatlı kaşığıyla katıyorum.
Et katmadım arkadaşlar. Kıyma yoktu. Katmadım. Kıyması da çok güzel oluyor. Onun soğanını bol doğrarsan, beş altı tane, dört beş tane soğan doğrarsan ete de hiç gerek olmuyor arkadaşlar. Daha güzel oluyor. Lezzetli oluyor. Dolmanın, sarmanın böyle saracağım arkadaşlar. Böyle yerde daha kıvrak sarıyorum. Hem ince oluyor. Elimde de sararım ama bu tabak şeyderekten daha güzel. Yapraklarımızın zamanı ha geldi geri. Allah hayırlısıyla yemeği nasip etsin arkadaşlar. Herkese kurban oldum Allah'ım. Herkese ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Kimsenin Allah ağzının tadını bozmasın. Kurban olduğum hayırlısıyla şu deprem şeyimizde bir sıkı şeyini de atlatırlarsa biraz. Gene de geçen gene oldu. Halkımız hep sokakta. Allah yardımcılar olsun. Kurban olduğum Allah'a. Çok mu kattım var? Vallahi üzüntümüzden hiç videoda çekmedik. Videoda atmadım. on beş gün mü? Atmadım. Geçen işte bir videom vardı elimde. Hemen onu attım. Bir iki gün oldu. Böyle arkadaşlar seriyor. İçlerine kataraktan yaprakları da iyi büyük. Böyle saracağım arkadaşlar. Şimdi sizi tutmayın fazla da videomda uzun olmasın. Böyle saracağım arkadaşlar. Biberlerimi de öyle. Böyle biberler bütün ama bütün doldurmuyorum. Böyle arasını açıyorum arkadaşlar. Biberler böyle arasını açıyorum. Aynı yaprak gibi. Böyle bir taraftan böyle sarıyorum arkadaşlar. Patlıcanlarımı da bir tane göstereyim de. Patlıcanları da böyle arasını açıyor. Çünkü doldurursan çok iri oluyor. Ben o kadar iri sevmiyorum. Patlıcanlar da böyle sarıyor. Böyle aralarını elimle açıyorum. Böyle arkadaşlar. Böyle daha güzel oluyor. Ha. Böyle saracağım. Yapraklarında videom çok uzun olmasın arkadaşlar. Biraz da pişenden sonra görüşürük.
Biraz sarandan sonra görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı sardım yaprakımı. Sarmayı bayağı sardım. Biraz az kaldı. Birkaç yaprağım daha var. Böyle döşedim hepsini de tek tek. Bayağı da bayağı çıkar. Bir düdüklü çıkar herhalde. Düdüklüde de düdüklüye de sarayım arkadaşlar. Çünkü daha tez pişiyor. Daha güzel sert olmuyor, yumuşak oluyor. Biraz suyuyla sıcak su katıyorum. Ondan sonra altı kaynadan sonra da altını kısıyorum. Çok düşük kısık ayarda pişiriyorum arkadaşlar. Kalmadı. Yaprağımı sardım. Akşama çocuklarımı çağırırım. Bilmiyorum gayrı. Bu bize çok, biz iki kişilik ama ben hep sardığım zamanı çocuklarım denk geliyor. Çocuklar geliyor. Bir de her zaman her gün sarılmıyor. Çocuklar da seviyor. Yaptım mıydı? Bayağı yapayım böyle bir düdüklü. Çocuklar da gelip yiyorlar. Biraz yine biber doldu, şey ettim, sardım. Kuru biber. Böyle arkadaşlar ince ince çok sardım ama <laughs> sardım da daha düzmedim. O düzmek de çok zor geliyor bana. Düzmesini sevmiyorum ama sarmasını çok seviyorum. Böyle arkadaşlar bitirdim. Koca bir ilan içimde, işte bitti. Şimdi bunu böyle düdüklünün içine de saracağım arkadaşlar. Bu kadar sardım. Çok güzel oldu. Bu da arkadaşlar domates kurusu. Bunu da aralarına atacağım. Çok mayhoş oluyor, güzel oluyor. Yaprağımı da sıra sıra buraya düzdüm. Bunlar kırmızı biberlerimi böyle sardım. Bunlar patlıcan, bunlar da yapraklar. Arkadaşlar bunlar şimdi düzeceğim düdüklünün içine. Altına da azdan, çok az. İçinde biber de var, acı biber de var. Domates de var. Arkadaşlar şöyle çok da tek tek oynamayacağım. Şimdi onu tek tek onunla oynarsam bayağı bir zamanımı alır. Böyle arkadaşlar. Böyle sıra sıra. Benim torun olsaydı, Ela torunum, o güzel demek diyor. Tek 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 tek.
Ben şimdi ondan uğraşırsam biraz zamanım alır. İyisi yapayım da şimdi pişireceğim. Daha namaz, ezan okundu, namazımı kılmadım. iki üç sayfa Kur'an'ım var. Onları okuyacağım. Buna tek tek oynamayacağım. Böyle düzeceğim. Bu bir maşallah bir orduya yeter. Biraz daha bak unuttum, arasına bir daha atacaktım. Unuttum. Bunlar da domates kurusu. Bunlar da kırmızı biber arkadaşlar. Böyle pişsin. Ben iki saat sardım. Yarım saatte kalmazlar. Gelecek geldiler miydi? Şimdi çok gevşek olursa şimdi sararsam. Arkadaşlar sarmam hazır. Bu şimdi pişmeye gidiyor. Üstüne de belki domates yaparım. Yani domates de keşfettim. Bir şeyden sonra da görüşürüz arkadaşlar. Bunu vurayım şimdi pişsin. Arkadaşlar şimdi sarmamızı da vuruyorum, ocağın üstüne koydum. Suyunu da kaynadı. Ocağımızın altını yaktım. Ocağın altını yaktım sarmamızı. Buraya da tenceremizi, şey, tabağımızı ayrı katan azdan yağ katacağım. Bir kaşık tereyağı. Azdan sıvı yağ katayım arkadaşlar içine. Üstüne sosu bu. Az da desem gene de kattım biraz. Yarım bardak kadar sıvı yağ kattım. Bir kaşık tereyağı kattım. Bir tatlı kaşığı kadar da bir sos atıyorum arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı da kırmızı biber atıyorum. Şimdi buna salça yapmıyorum. İçine domates attığım için burada kaynamış olan suyumuzu da katıyorum arkadaşlar. Suyunu soğuk katmıyorum, kaynar katıyorum.
Burada eritmiş olan yağımızı da sıvı yağla tereyağı da tuz atmıyorum arkadaşlar. Çünkü yaprak salamur. Yaprağım salamur olduğu için tuz katmıyorum. Tavamızın içine de az da su dökeyim ama şeyi bulandırdı. Bir elimle çekiyorum arkadaşlar. Bir ama salça ne katmıyorum arkadaşlar. Domates içinde var. Tuz atmıyorum. Sade yağını, biber kattım. Sıcak suyunu da katıyorum. Bunun da altı açık arkadaşlar. Kaynayana kadar altı açık. Kaynadı mıydı? Altını kısacağım. Kaynayana kadar arkadaşlar böyle pişecek. O sonra altını kısacağım. Servis yapana görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar sarmamız pişti. Yaprak sarması, patlıcan, kuru biber pişti. Çocuklar da geldi, şimdi yiyecekler. Sofrayı hazırladım. İnşallah <laughs> gönderirim. Aha, gönderdim. Çocuklarım da geldiler, yesinler. Bir düdüklü yaprak. Biberler de altta kaldı. Biberlerle patlıcanlar. Bunlar da biber dolması. Arkadaşlar burada bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın. Serbest Yemek kanalında kalın. Allah'a emanet olun. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.